Merhabalar sevgili dostlarım, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Öncelikle nasılsınız arkadaşlar, iyi misiniz? Beni soracak olursanız ben sizler sayesinde çok çok iyiyim. Teşekkür ediyorum. Destek ve yorumlarınızdan dolayı da tekrardan teşekkür ediyorum. Evet arkadaşlar, sizler için kahvemi içtim ve falımı kapattım. Kolektife niyet aldım tekrardan ve açılımlarım bireysel değildir. Bireysel açılım elbette yapıyorum arkadaşlar. Sizlere özel ve sizlere ayrıcalıklı olarak bireysel açılımlarımı yapmaktayım. Bana ulaşabilmek kolay arkadaşlar. WhatsApp'ımdan ve Instagram'ımdan ulaşım sağlayabilirsiniz tabii ki. Videolarımın altında açıklama bölümü var ve oraya tıklarsanız linkleri göreceksiniz. Telefon numaramı da bıraktım, Instagram adresimi de bıraktım. Hiçbir şey gizli değil çünkü sizler benim YouTube ailemsiniz. Evet arkadaşlar, artık açılımımıza geçme sıramız geldi. Çok fazla konuşmamıza gerek yok. Sizler niyetlerinizi tutun lütfen ve ben sizlere çok güzel açılım yapacağım şimdi. Çok detaylı bir açılım yapacağım. Sadece ve sadece bana abone olun ve beğen butonuna basın yeterlidir. Ve bana doğru odaklanın arkadaşlar. Artık açıyorum. Yıldızınız yüksek, şansınız da bol olsun, enerjileriniz bol olsun sevgili dostlarım. Bu arada cumanız mübarek olsun. Tüm hacet, dilek ve istek niyetleriniz kabul olmasını diliyorum. Bu sizin fincanınız, benim güzel ve sevgili abonelerim. Bakın. Şöyle bir gösterelim. Evet. Kafanız çok karışmış. Gerçekten kafanız aşırı derecede çok karışmış olduğunu görebilmekteyim. Peki bu kafa karışıklığı geçecek mi? Geçecek mi arkadaşlar? Geçecek tabii ki de. Evet, bir aile büyüğümüz buraya oturmuş. Bakın arkadaşlar, bir aile büyüğü oturmuş ve <clears throat> evladının geleceğiyle alakalı düşünceler yapıyor. Yani okuyacak mı ya da evlendiği zaman hayatı nasıl olacak ya da evladınız evli ise, evliliği limoni bir şekilde devam ediyorsa bu evlilik nasıl olacak? Yani burada oturmuş olan bir annemiz, bakın bu bir bayan, bir annemiz var ve gerçekten öyle derin düşüncelere girmiş ki çok fazla derine gitmiş ve artık boğulacak neredeyse. Ama bir yerden sonra tamamıyla düzene girecek, düşünceleri tamamıyla düzene girecek ve negatif olan olaylar tamamıyla pozitife doğru ilerleyeceğini net olarak görebilmekteyim. Aşkla meşkle işi gücü olmayan bir insan, sadece hanesini, yuvasını ve evlatlarını düşünen bir hanımefendi var burada. Bu sizin aileniz olabilir, ailenizden bir kişi olabilir ya da bu siz olabilirsiniz sevgili dostlarım. Tamamıyla içiniz açılacak ve siz düşünce yaptığınız ne varsa artık kapı dışarı atacaksınız ve artık o düşüncelere bir dur diyeceksiniz eminim.
Evet, oturmuşsunuz, secde ediyorsunuz. Artık oturduğunuz yerden dualar etmeye başlamışsınız. İnsanlara karşı o kadar çok duacısınız ki, o kadar pozitifsiniz ki yaşadığınız kötü olaylardan bile bir hayır çıkartıyorsunuz arkadaşlar. Yani şu şekilde düşünceleriniz var. Her şerde bir hayır vardır ve ben bu şerden de bir şeyler çıkartmam gerekiyor gibilerinden düşünceleriniz var. Net olarak görebilmekteyim. Bu şekilde devam ederseniz eğer ki bütün pozitif olaylar sizlere gelecektir. Negatifler sizden uzaklaşacaktır. Çok fazla dualar okuyorsunuz. Çok fazla davetlerde bulunuyorsunuz. Yani bir haneyle alakalı çok fazla isteğiniz var, niyetiniz var ve hayalleriniz var. Bir ev almak istiyorsunuz, kendinizin başınıza sokabileceğiniz bir ev almak istiyorsunuz. Hani bir odası bile olmuş olsa benim olsun diyorsunuz arkadaşlar. Olacak. Hiç merak etmeyin, bir erkek vasıtası ile bu ev alınacak. Kafanıza takmayın ve kafanızı yormayın lütfen. Evladınızla tek başınıza kalmışsınız. Şöyle göstereyim. Eşiniz başınızı almış ve gitmiş. Siz evladınızla tek başınıza kalmışsınız. İki evladınız var. İkisi de aynı cinsten olan evlatlar. İkisi de kız, ikisi de erkek diyebilirim ben buna. Tek başınıza mücadele etmeleriniz, tek başınıza düşünce yapmalarınız ve tek başınıza bazı şeyleri artık bazı sorumlulukları daha doğrusu sizlere ağır geldiğini görebilmekteyim. Hani böyle şey vardır ya arkadaşlar, matruşka bebekleri vardır. <clears throat> Her içini açtığında bir tane bebek çıkar içinden. Yani sizin de dertleriniz o şekilde. İçinizi açtıkça dert çıkıyor. İçinizi açtıkça gam, keder çıkıyor ama bunlar bitecek. Bunlar bitecek. Siz evlatlarınızla birlikte yola konmuşsunuz ve onları resmen kanatlarınız altına alıp ve onları hiçbir şekilde bırakmayarak onların hayır duasını almışsınız zaten. Ve sizin kul hakkınız giden kişiye yazılmış arkadaşlar. O giden insan mutlu olacağını zannediyor. Yani eşiniz, sizi bu şekilde bırakan eşiniz mutlu olabileceğini düşünüyor ama mutlu olamayacak. Siz de bunu duyacaksınız ve gerçekten sevineceksiniz. Üzülmeyeceksiniz, sevineceksiniz arkadaşlar. Evet. Rüyalarınız var, haberci rüyalarınız var, bilinçaltı rüyalarınız var arkadaşlar ve kalktığınız zaman gerçekten gördüğünüz rüyaların kimilerini yaşıyorsunuz ve sizlere haber veriyorlar. Evet, kötü olacak bir şeyler var ise onları haberdar ediyorlar ya da Bir olay yaşayacaksanız, güzel olan bir olayı bile yaşayacaksanız onu bile haber veriyorlar sevgili dostlarım sizlere. Siz de evet alıp kabul ediyorsunuz, farkındasınız 6. hissinizin yüksek olduğunu ve bunun için bile şükür ediyorsunuz. Çok güzel ve temiz. Bir işle alakalı bir yolunuz var arkadaşlar. Bir şehir dışı, bir yurt dışı olabilir. Bir yolunuz var sevgili dostlarım ve bu yol sizlere çok güzel gelecek. Ailenizle birlikte gideceğiniz bir yol. Gerçekten gittiğiniz zaman orada şans, uğur, bereket, bol kazanç net olarak görünüyor zaten. Aile yüzünden bir ayrılık gerçekleşmiş. Bir ailesel olarak ayrılık var ve çevresel olarak bir faktör görebildim. Ve siz şöyle bekliyorsunuz, durmuşsunuz, bekliyorsunuz, geri dönecek mi? Seviyorsunuz ve istiyorsunuz o insanı. Benim görebildiğim kadarıyla bu insan geri dönmeyecek. Çünkü eli kolu bağlı ve ailesiyle alakalı eli kolu bağlı olduğunu görebildim. Yani bu insan ne yazık ki kendisi nefes alamıyor ve kendi beynini kullanamıyor. Başkaları bu insanın beyni olmuş bir şekilde hayatına devam ediyor. Sorumsuz bir insan aslına bakarsanız gelecekle alakalı çok fazla bir şeyler yapmak istemeyen bir insan. Ve ben şöyle diyebilirim sizlere ki bu insanla olursa bile çok fazla yürümez sevgili dostlarım. Yani bence yol yakınken dönün ve bu insan gelirse de kabul etmeyin derim ki. Ama geri gelir mi bilmiyorum arkadaşlar. Orası da karmaşık. Evet, dileklerinizi tutun lütfen. Güzel güzel dilekler tutalım. Cuma mübarek günde. Temiz temiz dilekler tutalım. İki tane dilek tutan arkadaşlarım var. İki tane dileğiniz de olacak. Merak etmeyin kesinlikle. Evet, bir çeşme akıyor. Tertemiz bereket çeşmesi akıyor. Finansal sıkıntılarınızı tamamıyla ekart edeceksiniz hayatınızdan. Ve sizin hayatınızda dur demek isteyen bir insan var. Siz şu anda akışıyla gidiyorsunuz. Akışa bırakmışsınız her şeyi ve akıntıyla gitmek anlamında her şeyinizi yola koymuşsunuz. Her şeyiniz yolunda olarak görünüyor ama bir insan da buna dur demek istiyor. Durdurmak istiyor arkadaşlar. Sakın kimsenin durduruşuna gelmeyin, dolduruşuna gelmeyin lütfen. Çünkü hayatınız güzel ve sizi kıskanıyorlar. Kıskandıkları için de gerçekten biraz böyle yolunuzda taş koymak isteyen insanlar var. Ama takılmayın arkadaşlar, sakın ola siz onlara. Horoz çıkmış çok güzel, yukarıya doğru kaldırmış kafasını. Dilek ve istekleriniz ve en önemlisi de sizin Bir adağınız olacak arkadaşlar. Gerçekten bir adağınız olacak. Tertemiz ve ferahlı bir şekilde. Mirasla alakalı olarak baktığımda ise mirasla alakalı sevgili dostlarım biraz böyle sıkıntı yapıyorsunuz ve endişeleriniz var. Bir miraslık olayınız var ve bir mahkeme görülecek. Tertemiz, ferahlı olarak da karşılığını alacaksınız bu mahkemenin. Güzel, ferahlı ve temiz diyebilirim. Dilekleriniz sular seller gibi de olacak zaten. Hiç merak etmeyin. Evet. Evet sevgili dostlarım, güzel bir açılım yapmayı düşündüm sizlere. Umarım ki yapmışımdır. Sizlere hitap edebilmişimdir. En önemlisi de sizleri mutlu edebilmişimdir. Niyetlerimize dahil olabilmek isteyen sevgili dostlarım var ise alma verme dengelerimizi kullanalım ve abone olun yeterlidir. Beğen butonuna basarsanız ve tüm zil bildirimlerini açarsanız benim açılımlarımı kaçırmamış olursunuz. Ve ben de size minnet duyarım arkadaşlar. Evet sevgili dostlarım, diyeceklerim bu kadar. Sizleri çok seviyorum. Tekrardan cumanız mübarek olsun. Görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun arkadaşlar.